Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Astor Enerji Anonim Şirketi'nin temel analizine ve hisseleri Astor'un teknik analizine yönelik olacaktır. Astor Enerji Anonim Şirketi'nin halka arzı iki bin yirmi ikinin sonunda yayınlanan, e, S P K bülteni ile çıktı. Aynı S P K bülteninde Söke-Un'a ve S D T Uzay'a da halka arz onayı verilmişti. üç halka arzın, e, onayının çıktığı S P K bülteninin akabinde Ocak ayının başında on bir, on iki, on üç, e, Ocak Çarşamba, Perşembe, Perşembe ve Cuma günlerinde Astor Enerji talep topladı. Toplamda iki yüz on milyon lotu halka arz edildi. Bu lotun, e, altmış milyon lot kısmı, altmış milyon lotluk kısmı ortak satışı olarak halka arz edildi. Takribi olarak yüz elli milyon lotluk kısmı ise bedelli sermaye artışı olarak, e, halka arz edildi. Ortak satışı olan kısma değinelim hemen. Feridun Geçgel'e ait, e, toplamda elli iki, e, altmış iki milyon lotun satıldığını görüyoruz. Neden, e, küsuratlı söylüyorum? Çünkü, e, ek pay gelmesi durumunda bir miktar daha satılacağı belirtilmiş. yirmi yedi artı otuz beşten altmış iki milyon lot, e, fazla talep gelmesi durumunda satılacağı söylenmiş ve fazla talep de gelmiş halka arza. Hem bireysel yatırımcı hem yurt içi kurumsal hem de yurt dışı kurumsal yatırımcı, e, şirkete ilgi göstermiş. Toplamda iki yüz on milyon lot halka arz edilmiş. altmış iki milyon lotu ortak satışı ve yüz kırk sekiz milyon lotu da bedelli sermaye artışı olmak üzere. Her bir lotu için on altı lira elli yedi kuruşluk fiyat tespiti yapılmış. Bunun üzerinden yüzde yirmi dört virgül altmış oranında halka arz iskontosu uygulanmış ve on iki buçuk liralık nihai halka arz fiyatı tespit edilmiş. on bir, on iki, on üç, e, Ocak Çarşamba günü talep topladığını söylemiştik. Halka arza T E B konsor-, konsorsiyum liderliği yapmış Türk Ekonomi Bankası ve şirketin halka arz büyüklüğü iki milyar altı yüz yirmi beş milyon lira olarak gerçekleşmiş. Halka arz büyüklüğünü nasıl bulacağımızı bilmeyen arkadaşlar için bir cümleyle burada da söyleyelim. Toplam lot sayısı, halka arz edilen lot sayısı çarpı, e, lotun yani hissenin fiyatı, o da on iki buçuk lira. on iki buçuk çarpı iki yüz on milyon lot yaptığınızda iki milyar altı yüz yirmi beş milyon liralık halka arz büyüklüğünü buluyoruz. Bu da aynı zamanda hissenin Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tahta büyüklüğü olmuş oluyor.
iki yüz on milyon lotun takribi yüzde kırkı bireysel yatırımcıya ayrılmış. seksen küsür milyon lot. Yine doksan milyon lota yakını yüzde kırk dördü yurt içi kurumsal yatırımcıya ayrılmış. Bu da seksen sekiz doksan üç milyon lot civarı yapar. Yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılan pay yüzde on iki buçuk olmuş. yirmi bir buçuk milyon lot civarında yurt dışı yirmi altı buçuk milyon lot civarında yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılmış ve şirket çalışanlarına da yüzde dört dolayında ayrılmış sekiz buçuk milyon lot takribi olarak. Bütün yatırımcı gruplar, gruplarından fazla fazla talep geldiğini görüyoruz Astor Enerji'ye. Şirket e, rağbet görmüş. Bununla birlikte halka arza katılmaya çalışan bireysel yatırımcının bir kısmının talebinin kabul görmediğini görüyoruz. yedi yüz elli iki bin kişi başvurmuş. Yalnız altı yüz seksen dokuz bin bireysel yatırımcıya dağıtım yapılmış. Burada takribi olarak altmış üç bin bireysel yatırımcının lot alamadığını görüyoruz. Bunun da sebebine kısaca değinmek gerekirse, bundan sonraki halka arzlarda pay alamama gibi durumlar olmaması adına. Halka arz ekranında iki kısım var bilindiği üzere. Birincisi talep edilen lot adedi kısmı, ikincisi ise minimum talep edilen lot adedi kısmı. Talep edilen lot adedi kısmına o hisseden, o halka arzdan kaç adet isteniyorsa elli, yüz, iki yüz kaç adet istiyorsa yatırımcı bu rakamı yazıyor. Minimum talep edilen lot adedi kısmını ise bir yazıyor. Burası genellikle bir seçili olarak gelir. Bu bir rakamını değiştirmiyor. E, amiyane tabirle buradaki bir rakamı ben en azından bu halka arzdan bir lot dahi olsa istiyorum anlamına geliyor. Buraya elli yüz lot vesaire bir rakam yazılırsa, eğer o halka arzdan o kadar lot düşmeyecekse bu kez yatırımcı hiç lot alamıyor. altı yüz seksen dokuz bin bireysel yatırımcının e, talebinin kabul gördüğünü söylemiştik. Burada oransal dağıtım yöntemi tercih edilmiş. O nedenle her bir yatırımcıya eşit bir lot sayısından bahsedemeyiz. Hem kurumsal yatırımcı için hem de bireysel yatırımcı için oransal dağıtım yöntemi tercih edilmiş. Şirket hakkında kısaca birkaç cümle söyleyelim, bilgi vermiş olalım. bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulduğunu görüyoruz Astor Enerji'nin. Ee, enerji alanında faaliyet gösteriyor adından da anlaşılacağı üzere iki bine yakın personeli var iki bin yirmi üçün son aylarına gelirken. Avrupa ve Orta Doğu'da olmak üzere başlıca yüze yakın ülkeye ihracat yaptığını görüyoruz. Son derece e, temeli güçlü bir firma olarak görünüyor açıkçası. Birazdan bilançosundan da bahsedeceğim. Bilançosu da e, iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayına dair bilançosu gelmiş. Gayet güzel görünüyor diyebiliriz.
Şirketin e, halihazırda yönetim kurulu başkanlığı görevini Feridun Geçgel yönetiyor. E, halka arzda altmış iki milyon lot ortak satışı yapan kişiydi. Biraz önce de söylemiştim. Zaten şirketin e, hakim ortağı halihazırda da. Buna değinmişken Astor Enerji kimin sorusuna da cevap verelim. Astor Enerji e, Feridun Geçgel'e ait, hakim ortağı kendisi, aynı zamanda şirketin yönetim kurulu başkanı. Şirketin yüzde yetmiş dokuz oranında ortağı, halka açıklık oranı ise Astor Enerji'nin yüzde yirmi bir dolayında. Yani bir Borsa İstanbul'da işlem gören kısım var, bir de Feridun Geçgel'e ait olan esas büyük kısım var. Bunun haricinde herhangi bir ortak bulunmuyor şirkette. Gelelim e, bilançosuna. Şirketin bilançosu geldi otuz Ekim itibariyle, yani elimizde çok taze veriler var şirket bilançosuna dair ve açıkçası çok iyi bir e, bilanço geldiğini söyleyebiliriz. iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayına dair rakamları öğrendik. Hemen size de aktarayım. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayıyla karşılaştırdığımızda şirketin satışlarının dört milyar altı yüz milyon seviyesinden sekiz milyar dokuz yüz milyon lira düzeyine geldiğini görüyoruz. yüzde doksan ikilik bir artış kaydetmiş satışlarda şirket. Brüt karı bir milyar iki yüz seksen dokuz milyon seviyesinden üç milyar dört yüz on dört milyon T L seviyesine gelmiş ki yüzde yüz altmış beş oranında bir artış yapar, son derece iyi. FAVÖK'ü bir milyar yüz elli yedi milyon seviyesinden iki milyar dokuz yüz otuz sekiz milyon lira düzeyine gelmiş. yüzde yüz elli üçlük bir artış da burada kaydedilmiş. Net dönem karına baktığımızda bir milyar yüz milyon seviyesinden üç milyar kırk üç milyon lira düzeyine gelmiş. yüzde yüz yetmiş yedilik bir artış da burada görüyoruz. Şirketin dönem varlıklarına baktığımızda sekiz milyar yüz milyon seviyesindeymiş. dokuz milyar dokuz yüz yetmiş yedi milyon, neredeyse on milyar seviyesine gelmiş. yüzde yirmi üçlük bir artış kaydederek. Şirketin duran varlıkları bir milyar dokuz yüz milyon seviyesinden iki milyar iki yüz yetmiş beş milyon seviyesine gelmiş. yüzde yirmilik bir artış kaydederek. Şirketin net borcuna baktığımızda net borcun olmadığını görüyoruz. Kasasında nakdi bulunan bir şirket borçlarını fazla fazla ödeyecek şekilde iki milyar dört yüz milyon T L'ye yakın net e, parası olan bir şirket. Öz kaynakları altı milyar yüz yetmiş yedi milyon seviyesinden yedi virgül yedi milyar lira düzeyine gelmiş. yüzde yirmi dörtlük bir artış kaydetmiş. Şirketin piyasa değeri defter değeri on yedi civarında, F K'sı da otuz dört seviyesinde diyelim. Piyasa değeri bu bilanço geldiğinde yüz otuz milyar lira civarındaymış. Zira hisse de yüz otuz lira kırk kuruşmuş. Şu an ise bugün yirmi iki Kasım Çarşamba. Bugün itibariyle hisse tekrar kontrol edeyim. Sabah yüz on yedi buçuktu. Evet, yüz on sekiz lira civarlarından işlem görüyor. yüz on yedi buçuk yüz on sekiz lira civarlarından işlem görüyor ve piyasa değeri de bunun üzerinden yüz on yedi milyar lira civarında diyebiliriz.
Gelelim şirketin e, hisselerinin teknik analizine. Ocak ayı başında on bir, on iki, on üç Ocak'ta talep topladığını söylemiştik. on sekiz Ocak çarşamba günü itibariyle işlem görmeye başladı Borsa İstanbul'da. Tavan serisiyle açtı. Günü on üç yetmiş beş ile ve tavan serisiyle kapattı. Grafiğini incelediğimizde e, Ocak ayı bitmeden otuz lira üzerine attığını görüyoruz. Hissenin yaklaşık e, iki buçuk kat yükseliyor on iki buçuk liradan halka arz olduğunu düşündüğümüzde ve otuz liranın üzerini görüyor Ocak ayı bitmeden iki hafta içerisinde. Buradan kısa bir düzeltme yapıyor. Şubat ayının başında bilindiği üzere çok üzücü bir deprem felaketi yaşamıştık. Buna rağmen çok sert bir düzeltme yapmıyor. Şubat ayı ortasında yirmi dört yirmi beş liradan tekrar atağa kalkıyor ve Mart ayı ortasına kadar altmış beş liranın üzerini görüyor. Yani yirmi dört yirmi beş liradan aldığınızda e, iki buçuk katlık bir artış da burada, burada görüyoruz. Mart ayı ortasındansa bir düzeltmeye giriyor. Bu sefer e, keskin bir düzeltme diyebiliriz. Düşen kanalda tepki yükselişleriyle Mayıs ayı ortasına kadar düşüyor. Neden Mayıs ayı ortası? Bilindiği üzere Mayıs ayında bir seçim vardı. Bu seçim baskısı pek çok hisseyi olumsuz etkilemişti ve Mayıs ayı ortasında Astor'da kırk lira seviyesine kadar geri çekiliyor. Tabi geri çekildiği seviye bile halka arz fiyatının üç katından yüksek, onu da söyleyebiliriz. Akabinde e, seçimin sona ermesiyle toparlanma görülmüş hissede kırk liradan altmış liraya kadar bir atak var ama Haziran ayının üçüncü haftasında elli bir liraya kadar geri çekilmiş. Ancak tam da burası ralli noktası olmuş hissenin. Haziran ayının üçüncü haftasında elli bir lira seviyesinden ralliye kalktığını görüyoruz. Ağustos ayı ortasında yüz kırk lirayı görüyor. Sert bir mum atmış, düzeltme mumu yüz liraya kadar yüz lirayı görmüş. Ancak burada hiç vakit kaybetmeden tekrar aynı sertlikte yukarıya devam etmiş ve Ağustos bitmeden yüz elli liranın üzerini e, gördüğünü grafiğinden görebiliyoruz. yüz elli bir lira kırk kuruş halihazırda şirketin zirvesi. Kayıtlarımızda yer alan rakam yüz elli bir lira kırk kuruş. O da Ağustos ayının sonunda gelmiş. En düşük seviyesine baktığımızda Astor için on üç lira yetmiş beş kuruş olduğunu görüyoruz. Bu da zaten e, Borsa İstanbul'da işleme, gir, işleme girdiği ilk günün tavanı olan rakam on üç yetmiş beş. Yani bu rakamı bir daha zaten hisse hiç görmedi. Buralara yaklaşmadı bile, sürekli yukarı gitti diyebiliriz. Günümüz itibariyle de yüz on yedi yüz on sekiz lirada olduğunu düşündüğümüzde on iki buçuk liradan halka arz olan şirket neredeyse on katı, dokuz katından fazla bir rakamda e, işlem görüyor. Buradan alıcı satıcı buluyor diyebiliriz. Ağustos ayı bitmeden yüz elli liranın üzerini gördüğünü söylemiştik. Buradan düşen bant oluşturmuş kendine, ara ara tepki yükselişleri yapsa da yirmi beş Ekim çarşamba günü yüz on lira seviyesine kadar geri çekilmiş. Oradan bir miktar toparlandığını görüyoruz. Günümüz itibariyle de az önce de söylediğim gibi yüz on yedi yüz on sekiz liralarda işlem görmekte.
Hissenin on kata yakın değer kazandığını söylemiştik. Ancak e, bilançosu o kadar güçlü ve temeli o kadar sağlam bir şirket ki çarpanlarına baktığımızda hemen hemen halka arz fiyatındaki çarpanlarıyla aynı seviyede diyebiliriz üç aşağı beş yukarı. Yani o zamanki piyasa değeri defter değeriyle şimdiki birbirine çok yakın. F K yine aynı şekilde. Bu da şu demek oluyor: şirket çok iyi büyüyor ve o zamanki finansallarıyla şimdiki finansalları e, çarpanları oranında birbiriyle aynı. Yani o zaman on iki buçuk lirası on beş lirası şirket için şu anda yüz, yüz on, yüz yirmi lira olmuş anlamına geliyor. Peki buradan bu seviyede bir büyüme potansiyeli var mı? Yine on kat. Açıkçası on kat için biraz zor. Neden zor? Zaten piyasa değeri yüz on yedi milyar liraya gelmiş. Yani bayağı e, hatırı sayılır bir rakam. Buradan bir on kat daha yapması demek bir e, trilyon liranın da üzerine çıkması demek. Ancak orta ve uzun vadede elbette e, getiri potansiyeli olan bir şirket diyebiliriz, hisse diyebiliriz. on kat seviyesinde olması zor ancak çok çok uzun vade için düşünenlere bir şey diyemem. Bunun haricinde temelinin çok sağlam olduğunu, bilançosunun çok e, güçlü olduğunu ve şirketin enerji sektöründe e, başa oynayan aktörlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Yüze yakın ülke ihracatı olduğunu da belirtmiştik. Teknik analize dönecek olursak desteklerine e, göz atalım. yirmi beş Ekim Çarşamba günü yüz on lirayı görmüş. Bu yüz on lira artık e, şirket için destek, hisse için destek olarak çalışacaktır. Bunun altında Temmuz ayında bir hem ay kapanışı hem hafta kapanışı görüyoruz. yüz bir lira otuz kuruş. Burası çok güçlü ana destek olarak çalışır e, görünüyor teknik analizinde. yüz bir lira otuz kuruşluk yirmi sekiz Temmuz Cuma günü kapanışı var. Hem ay kapanışı hem hafta kapanışı son derece güçlü bir alan yüz bir lira otuz kuruş e, Astor hissenin teknik analizinde. Bunun da altında ben nereye düşebilir ya da nereyi görebilir bunu öğrenmek istiyorum diyenler için halka arzından bu yana gelen yükselen kanal desteği var doksan lira civarında. doksan liranın altını görmesi açıkçası çok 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 absürt durumlarda e, gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Ne gibi? İşte İsrail-Filistin savaşı patlak verdi yakın geçmişte, e, bir savaş gibi. Bundan önce e, Rusya-Ukrayna savaşı vardı bilindiği üzere, yahut bir deprem felaketi. Yahut dün haberi geldi mesela Alfas'ta ortak pay satışı vardı. Bunun gibi olumsuz haberlerde ancak buraları görebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde gayet sağlam bir şirket olduğu görünüyor. Tabii pay satışı demişken olumlu bir e, durumu da var hissenin. Bedelsiz potansiyeli mevcut, zira kasasında nakdi olan bir şirket diyebiliriz.
Gelelim dirençlerine. Ee, yüz yirmi altı lira doksan kuruş yirmi yedi Ekim Cuma günü kapanışı. İlk etapta bu direnci geçmesi gerekiyor Astor'un yönünü yukarı çevirebilmesi için. yüz yirmi altı doksan üzerinde haftalık kapanış yapması durumunda yönünü yukarı çevirir diyebiliriz. yüz otuz, yüz otuz üç otuz var. yirmi dokuz Eylül Cuma hem ay kapanışı hem hafta kapanışı açısından önemli. Onun da üzerinde yüz kırk üç lira doksan kuruşluk sekiz Eylül Cuma günü kapanışı mevcut. yüz elli bir kırk zirvesi olduğunu söylemiştim ancak burası güçlü bir direnç noktası değil. Onun, onun öncesindeki yüz kırk üç doksan daha güçlü. Zira görmüş olduğu en yüksek hafta kapanışı bu rakam yüz kırk üç lira doksan kuruş. Bunun üzerinde hafta kapanışı yaparsa yüz elli bir kırkı geçmekte zorlanmayacağını düşünüyorum. Salınımlar oradan sonra yükselebilir. yüz altmış lira ilk hedef olur. yüz seksen lira ve akabinde de iki yüz lirayı hedefleyebilir iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Şirketin temelini beğendim. Bununla birlikte hemen hemen bütün hisselerde temkinli olmakta fayda var. Paranızı mutlaka üçe dörde beşe bölerek kademeli alım ve kademeli satım yapmanızı tavsiye ederim. Acizane kendi araştırmanızı yapmanızı, bu videoyla sınırlı kalmamanızı öneririm. Krediyle, borçla mal almamanızı, kimsenin al sat tut tavsiyesine kulak asmamanızı öneririm. Herkesin risk algısı ve anlayışı farklıdır. Kendi riskinizi belirlemenizi ve, e, bu doğrultuda hareket etmenizi öneririm. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, videomuza yorum yaparsanız, videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.